Değerli izleyiciler, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bu programda sizlere Kur'an-ı Kerim'in ilmi gerçeklere işaret yollarından birisinden bahsedeceğiz. Bu yol mecaz yolu olacaktır. Evet, Kur'an-ı Kerim'in e, muhtelif yollarla ilmi gerçeklere işaret e, etmesi söz konusudur. Bu yollardan birisi de mecaz yoludur. Mecaz denildiği zaman e, bir nevi sarih gibi açık değil anlamı hiçbir zaman anlaşılmamalıdır. Mecaz da e, birçok sefer e, bir kelimenin konulduğu anlamda kullanılması gibi kesin bir şekilde manasına delalet eder. Mecaz dediğimiz şey bir kelimenin konulduğu manadan başka bir manada kullanılmasıdır. Ee, mesela e, aslan gibi adam diyoruz. Aslan gibi adam diyoruz. Ee, veya o gibiyi de bazen kaldırıyoruz. Mesela aslan geliyor diyoruz. Aslında orada kastettiğimiz şey e, gerçekten aslanın falan geldiği değildir. Yani cesur bir adamı kastediyoruz. Cesur olarak bildiğimiz bir adam vardır. Onun geldiğini kastediyoruz. Yani şimdi e, aslan geliyor dediğimiz zaman e, kimse e, burada gerçek bir aslanın geldiğini anlamaz. E, ancak böyle bu söz ormanda söyleniyorsa e, kişi belki şüpheye düşebilir. Yani gerçek bir aslanın geldiğini mi kastediyor, yoksa cesur bir adam var, e, onun geldiğini mi kastediyor şeklinde şüpheye düşebilir. Ama böyle oturduğumuz yerde özellikle bir de sokağı falan işaret ederek aslan geliyor diyorsa eğer bir adam, e, cesur bir adamın geldiğini e, ifade etmeye çalışıyordur. Bunda şek ve şüphe yoktur. Yani e, bir kelime mecazi anlamda kullanıldığı zaman da onda şek ve şüphe olur e, şeklinde bir anlayışın da hakim olmaması gerekiyor. E, Eğer bir kelime başka bir anlamda kullanıldığı zaman e, benzerlik yoluyla, benzerlik esas alınarak bir kullanımda bulunuyorsa, mesela aslan geliyor dediğimiz zaman, yani cesaret yönünden adam aslana benzediği için aslan ifadesini kullanıyoruz. Buna aynı zamanda teşbih diyoruz. Eğer e, benzetme dışında bir takım e, ilgiler, alakalar, ilişkiler dolayısıyla bir kelimeyi başka bir kelime, bir kelimeyi başka bir anlamda kullanıyorsak, o zaman e, buna da mecaz-ı mürsel diyoruz. Hayatta biz bunları esasen çok kullanıyoruz. Mesela e, evde anne kızına der ki, kızım bak tencere kaynıyor mu? Kızım, kızım bak e, musluk akıyor mu? Yani şimdi e, esas itibariyle Tencere kaynamaz. Kaynayan nedir? Tencerenin içerisindeki yeme- yemektir. Musluğun kendisi akmaz. Ee, akan şey musluğun içinden sudur. Musluğun içerisinden su akıyor. Ee, ama insanlar bazen e, kelimelerde tasarruf yapmak için kesintiye giderler. Yani tencerenin içindeki yemek kaynıyor mu diye sormaz da tencere kaynıyor mu der. Doğrudan kestirme, tencere kaynıyor mu der. Efendim, musluğun içinden su akıyor mu demez. Musluk akıyor mu der. Kur'an-ı Kerim'de de e, bu gibi ifadeler bir hayli çoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim nazil olduğu toplumun anlayışına göre onların diliyle nazil olmuştur. Ve dolayısıyla e, o toplum kelimeleri, cümleleri nasıl kullanıyorsa Cenab-ı Allah da e, kelimeleri, cümleleri aynı şekilde kullanmıştır. Mesela Cenab-ı Allah buyuruyor ki "Ves'elil kariye", köye sor diyor. Yani köy dediğiniz şey nedir? Şöyle uzaktan baktığınızda işte bir takım binalar var, yollar var. Müslüman bir köyse işte minaresi var, camisi var, okulu var. E, Köyle ilgili bir takım binalar var orada. Yani şimdi köye sor denilince buradan anlaşılması gereken şey köyün camisine, minaresine, yoluna, köprüsüne, evlerine sor mu denmek isteniyor? Hayır. Yani o köyde yaşayan insanlara sor denmek isteniyor. Böyle bazen iç dış ilişkisi sebebiyle, bazen parça bütün ilişkisi sebebiyle, bazen işte parça e, söylenir, bir cüz söylenir, bütün kastedilir. E, bazen tersi yapılır, kül söylenir, bütün e, söylenir, cüz kastedilir. Bazen neden sonuç ilişkisi sebebiyle bazen sebep söylenir, müsebbep kastedilir. Bazen de müsebbep söylenir, sebep kastedilir. Yani bazen e, sebep söylenir, sonuç kastedilir. Bazen sonuç söylenir, sebep kastedilir. İnsanlar bu gibi kullanımlarda bir hayli e, çokça dururlar. Mesela diyelim neden sonuç ilişkisi açısından bahar aylarında rahmet düşmezse ürün iyi olmaz e, denir. Bahar aylarında rahmet düşmezse, e, şimdi e, rahmetten e, kasıt tabi e, yağmur bir nevi sonuç e, burada zikredilerek sebep ifade edilmek istenmiştir. Yani yağmur yağdığı zaman, yağmur yağdığı zaman otlar bitecek, bitkiler bitecek, e, efendim Mahsuller olgunlaşacak, büyüyecek. Bu neye bağlıdır? Yağmura bağlıdır. Mahsulün olgunlaşması netice için, insanlar için bir nimet olacaktır, bir rahmet olacaktır. Ama işte bazen sonuç söylenir, esasen sebep kastedilir. Tersi de olur bazen. Sebep söylenir, sonuç kastedilir. Bazen de sonuç söylenir, sebep kastedilir. Sanatçı eser ilişkisi sebebiyle mecazi ifadeler olabilir. Yer, yön, bölge, çağ, insan ilişkisi açısından mecazi bir takım ifadeler kullanılır. Soyut somut ilişkisi, ilişkisi açısından bir takım e, ifadeler kullanılabilir. Yani bir kelime konulduğu manada değil, başka bir manada kullanılır. Bir sürü ilişkiler var. O ilişkiler sebebiyle e, bir kelime konulduğu manadan başka bir manada kullanılır. Bu kullanışın e, genel adı mecazdır. E, böyle yapıldığı zaman e, acaba mecazın işaret ettiği mana açıkça kastedilmiş midir diye şüphe etmeye de gerek yok. Yani bazen e, kelime konulduğu manada e, kullanılır ama açık olmayabilir. Bazen de konulmadığı manada, mecazi manada kullanılır ama bununla beraber e, kelimenin o manaya olan delaleti, o manaya olan işareti daha kesin olabilir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de de e, bazen mecazi yolla ilmi hakikatlere işaret edildiğini görüyoruz. Ee, Birkaç ayet örnek olarak okumak arzu ediyoruz. Mesela Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Ee, Hucurat Suresinin on dokuzuncu ve yirminci ayetlerinde. Bismillahirrahmanirrahim. Meracel bahreyni yeltekiyan beynehuma berzahun la yebgiyan. Meracel bahreyni, yani iki denizi salıverdi. İki denizi salıverdi. Yeltekiyan. O iki deniz bir yerde birleşiyorlar. Birbirine kavuşuyorlar. İki deniz bir oradan salınmış, bir buradan salınmış, bir yerde onlar birleşiyorlar, birbirine kavuşuyorlar. Ama beynehuma berzahun. Fakat ikisinin arasında bir perde var. La yebgiyan. Birbirlerine tecavüz etmiyorlar. Yani o sular birbirine karışmıyor. Allah iki denizi birbirine salmış ama o iki denizin suları birbirine karışmıyor. Neden? Arada bir perde var. Beynehuma berzahun la yebgiyan.
Şimdi e, o karışmama sebebi ne ise, o karışmama sebebi ne ise e, Cenab-ı Allah o sebebi perde olarak ifade ediyor. Yani e, iki denizin arasına baktığınız zaman arada e, insanların kullandığı perde gibi perde yok. Yani e, taştan yapılmış bir perde, işte e, kumaşlardan yapılmış bir perde, iki deniz arasında öyle bir perde yok. Ama e, iki denizin sularının birbirine karışmadığı ile ilgili bir gerçek var. İnsanlar bunu eskiden beri biliyorlar. E, sular karışmıyor. Yani o da su, o da su. Neden bunlar birbirine karışmıyor? Cenab-ı Allah insanların e, dikkatine veriyor bu meseleyi. Ve e, bu konunun biraz e, acip bir mesele olduğunu, garip bir mesele olduğunu, insanların üzerinde düşünmesi gereken bir mesele olduğunu insanların dikkatine celbediyor Cenab-ı Allah e, bu ayet-i kerimede. Yani o da su, o da su ve birbirlerine karşı böyle salınıveriyorlar. Karşı karşıya böyle geliyorlar. O taraftan geliyor, bu, bu taraftan geliyor fakat e, o da su, o da su, bununla beraber bu sular karışmıyor. Ve Cenab-ı Allah diyor ki ikisinin arasında bir perde var. Esas itibariyle ikisinin arasında e, zahiri bir perde yok. Yani ikisinin arasında ne kumaştan yapılmış bir perde var, ne de e, taş gibi, e, beton gibi vesaire şeylerden yapılmış herhangi bir perde mevcut değil. Yani e, Cenab-ı Allah demek istiyor ki e, ben iki denizi saldım. Kavuşuyorlar bir yerde bunlar. Ama birbirine suları karışmıyor. Karışmaması için ben bir kanun vaz ettim. Karışmaması için ben bir kanun vaz ettim. O kanun sebebiyle o iki su birbirine karışmıyor. İşte o kanundan mecaz olarak Cenab-ı Allah berzah ifadesini, perde ifadesini kullanıyor. O ikisinin arasında e, bir perde vardır buyuruyor. Esas itibariyle e, Cenab-ı Allah başka bir ayet-i kerimede onun sebebini de biraz açıklıyor gibi. Biraz biraz açıklıyor ya da bazı suların neden birbirine karışmadığını açıklıyor. Furkan suresinin e, elli üçüncü ayet-i kerimesinde Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. وَهُوَ الَّذ۪ي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ. O Allah iki denizi birbirine salıverdi. Biri o taraftan geliyor, biri bu taraftan geliyor. Suları böyle bir yerde kavuşuyorlar. Haza azbun furat. Birinin suyu, birinin suyu tatlı ve susuzluğu giderici.
Tatlı ve susuzluğu giderici. Ve haza milhun ucac. E, diğerinin suyu ise tuzlu ve acı. Diğerinin suyu ise tuzlu ve acı. Ve ceale beynehuma berzahan. Fakat ikisinin arasına e, bir engel koydu, bir perde koydu. Ve hicran mahcura. Ve e, aşılmaz bir e, engel, aşılmaz bir serhat koydu. Yani e, hicr engel anlamına geliyor. Bazen mesela hukukta mahcur deriz. Hacır kelimesini kullanıyoruz. Yani kimin için e, bunları kullanırız, bu kavramı kullanırız? Mesela e, bir adam borçludur başkasına. E, borcunu vermesi gerekiyor. Ama eline para geçtiği zaman da borcunu ödemek yerine tutuyor o parayı e, oraya buraya saçıp savuruyor. O harcamaması gereken yerlerde harcıyor. Dolayısıyla bu adam hacır altına alınır. Yani hukuken denir ki sen borcunu ödemeden kendi paran da olsa bu parayı bir başka yere harcayamazsın. Böyle bir hukuki engel konulur. E, hukuki engel konulan kişiye mahcur denilir. Yani hukuki engel konulmuş kişi anlamında mahcur e, denilir. E, hukuki engel koyma işine de hacır e, denilir. Yani Cenab-ı Allah e, işte ikisinin arasına böyle bir engel koymuş. E, tatlı su ile tuzlu su arasına bir engel koymuş. E, karışmıyorlar. Yani e, Cenab-ı Allah bazı suların birbirine karışmamasının sebebinin birisinin tatlı su, diğerinin tuzlu su olduğundan kaynaklandığını da ifade ediyor. Ama e, adeta bunu bir örnek olarak ifade ediyor. Yani sadece birbirine karışmayan sular tatlı ve acı sular değil. Yani bazen birinin soğuk, diğerinin sıcak oluşundan kaynaklanıyor. Bazen daha başka örneklerden, daha başka özelliklerinden dolayı e, kaynaklanıyor bunlar. Ama genellikle birinin, birinin tuzlu, birinin tuzsuz oluşundan kaynaklanıyor bunlar. Ee, ama tabii e, yine de yani bu su tuzlu, bu su tuzsuz. Ee, netice itibariyle her ikisi de sudur. Bu da sudur, bu da sudur. İşte ben bir e, bardağa e, yarıya kadar tuzlu su koysam, ondan sonra üzerine e, tuzsuz su, e, tuzsuz su koysam, e, bu bardağın içerisinde bu tuzlu su ile tuzsuz su karışıyor.
E, fakat koca sular birbirine karşı geliyorlar veya biri alttan biri üstten gidiyor. Yani birbirlerine karışmıyorlar. Neden? Neden karışmıyorlar? Cenab-ı Allah e, karışmamanın sebebi olarak böyle bir berzah, bir e, engel, bir perde e, koydum diyor. E, esasen tabii o engel, o perde ile e, karışmamanın kanununu Cenab-ı Allah e, ifade ediyor. Ama tabii e, o zaman için insanlar bu kanundan pek anlamadıklarından dolayı, yani Cenab-ı Allah sarahaten o kanunu e, açıklamış olsa o zaman insanlar e, buna itiraz edebilirlerdi. Böyle şey olur mu derler. Yani bugün mesela e, keşfedilmiş pek çok şey e, kullanıyoruz. Mesela şu kameralar, efendim yüz sene önce böyle kameralar olacak e, denilseydi insanların aklına e, bu şey yatmazdı. Belki e, inkar ederlerdi. Çok uzak bir zaman bile değil. Yani işte yüz sene önceki bir zamanda bile bunların inkarcıları çok olabilirdi. Ee, Cenab-ı Allah ta bin dört yüz sene öncesinden eğer böyle bir takım kanunları açık ve net olarak ifade etse bunlar e, bazı insanlar tarafından inkar sebebi olurdu. Ama Cenab-ı Allah e, mecazi ifade ile mecazi ifade ile e, kesin bir şeye delalet ediyor. Yani iki su birbirine karışmıyor. Ve o iki su arasında bazı farklılıkların olduğuna da, o farklılıkların da bunda tesiri olduğuna da işaret ediyor. İşte o farklılıklar nedir? Biri tatlı sudur, biri acı sudur, tuzlu sudur. O yüzden bunlar birbirine karışmıyor. Ama esas itibariyle böyle olmasında bir kanuni ilişki var. Bir yoğunluk ilişkisi var. Yoğunluk ilişkisi sebebiyle o iki su birbirine tam olarak karışmıyor. Ee, ve Cenab-ı Allah bir nevi demek istiyor ki işte ben böyle koca iki denizi birbirine saldım. Biri tatlıdır, biri tuzludur ama o iki deniz e, boş meydanda e, birbirlerine karışmıyorlar. Haydi çalışın, çabalayın. Neden karışmadıklarının sebebini, neden çal- e, karışmadıklarının kanunu bulmaya çalışın diyor. Ve açıkça işaret ediyor buna. Yani bu da bir e, sarih e, işarettir. Bu da bir açık işarettir. Kapalı bir işaret değildir. Ama e, o e, berzah ifadesi gerçek anlamında değil de Cenab-ı Allah'ın koymuş olduğu kanun anlamında e, onu temsilen e, kullanılıyor. O manada biz mecaza bir e, örnek olarak bunu aldık. E, başka bir e, örnek e, verirsek, mesela Cenab-ı Allah buyuruyor ki e, Nur suresinin otuz beşinci ayetinde, ayet esasen uzun, sadece başını ifade edeceğim örnek olarak. Allahu nurus semavati vel ard. Allah semaların ve yerin nurudur. Allah semaların ve yerin nurudur.
E, bu mecazi bir ifade. Yani e, Cenab-ı Allah neyi demek istiyor bu ayet-i kerimede? Neyi anlatmak istiyor? Yani siz yukarıya baktığınızda semanın aydınlık olduğunu görüyorsunuz. Semanın aydınlık olduğunu görüyorsunuz. İşte bu semayı aydınlatan Allah'tır. Bu semayı aydınlatan Allah'tır. Ama Cenab-ı Allah e, e, sanki o nurun e, kendisi, o semayı aydınlatan şeyin, ışığın kendisi Allah e, imiş gibi e, anlatıyor. Yani e, burada sebep müsebep ilişkisi var esas itibariyle. Yani Cenab-ı Allah demek istiyor ki e, ben bu semayı aydınlatan bir takım vesileler yarattım. İşte e, o vesilelerin başında ne geliyor? Güneş geliyor. Güneşe ben ışık verdim. O ışık başka yere vurduğu zaman sema aydınlık oluyor, dünya aydınlık oluyor, ay aydınlık oluyor. Ee, güneşe aydınlatma özelliğini verdim. Ee, o güneş sebebiyle ben semayı aydınlatıyorum. Ama o güneşi tamamen ortadan kaldırıyor. Çünkü o güneşi yaratan kendisi, kendisini aydınlatıcı olarak ortaya koyuyor. Diyor ki Allah yerin ve göklerin nurudur. Yani yer ve gökleri nurlandıran, ışıklandıran Allah'tır e, e, diye açık ve net bir şekilde ifade ediyor. Ama esasen bu bir mecazi ifadedir. Şimdi buradan nereye gitmek lazım? Cenab-ı Allah bu yer ve göğü nasıl aydınlatıyor? Hangi vesileyle aydınlatıyor? Bu aydınlatma kanunları nelerdir? İnsana düşen bunları araştırmaktır. Yani mecaz yoluyla Cenab-ı Allah e, insanları fenni gerçekliklere teşvik ediyor. E, çalışın, arayın, bulun diyor. Bakın aydınlık var. E, bu aydınlık kanunlarını ben koydum. Çalışın, çabalayın, o kanunları bulun diyor. Başka bir programda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Zamanın sahibi.